Günle karşı karşıyayız. Oh sonunda.
Selamun aleyküm.
En son dükkan almıştım. Ah bak bunlar, bu kiralamıştım bundan.
Şşt, ne yapıyorsun fakir?
İyiyim abi sen?
E bir kişi senin
Ev yosunlanmış ya, bu ne ya? Heh.
şşt, al e, paranı vereceğim sana.
Yok abi ben artık dükkanım var.
Bir şey diyeceğim sana.
Hala yoksa önceki videoyu izlemedin mi?
Yo.
Hemen YouTube kanalıma gir ve izle.
Tamam. Telefondan isterim sana. Haydi. Ekmeği kaç lira satıyorsun?
Ekmeği beş elmas.
Tamam, al bunu. Al fakir. Ee,
Alayım abi, çık oradan. Heh, aldım. Teşekkürler abi.
hop. Bir de şey.
Kılıç da alabilirsin.
Kılıç kaç T L?
Kılıç da altın parçacığı. altmış dört altın parçacığı.
Al. Al. Bıraktım.
Nereye bıraktın? Heh, tamam. Hadi görüşürüz abi.
Bekle kılıcı kaldı.
İstediğin kılıcı seç. Tamam hadi görüşürüz abi. Hangi kılıcı aldın?
Bay bay. Bu.
Tamam, onu envanterinize koyun, polis görmesin.
Şey bir şey diyebilir miyim? Sen ayda kaç lira kazanıyorsun?
Bakayım abi.
Ayda
üç yüz dört yüz filan. Günlük yani ya.
içinde çalışırım yani.
Yok zengin abi.
Ne vuruyor?
Hadi görüşürüz.
Sen, sen çalışma ya, zenginsin sen.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Van Polis Müdürlük Arda Emniyetin e, Kralı e, denetime geldim. E, eşyalarınıza bakabilir miyim?
Abi bakabilirsiniz, alın orada. Hoş geldiniz.
E, niye bir tane eksik var kardeşim?
Şimdi müşteriye sattım.
Tamam.
Kılıç, bir de kılıç satımı yapıyoruz.
E, etleri kim aldı? İki tane et boşmuş kardeşim.
Onları da sattım abi.
Tamam.
Onları da kılıçlar da iki üç tane falan sattım.
Bakalım kılıç kılıç ruhsatlı mı?
Ruhsatlı ruhsatlı.
Ruhsatlı olmasa seni hapse atardık.
Hı hı, atarsın, bok atarsın orası.
Ee, burada da karpuzlar var. Ee, yarısı boş. Ne iş?
Hepsini sattım abi ya.
Kim vurdu bana öyle?
Abi ruhlara vurdu. A abi ne yapıyorsun ya?
Ses kes lan. Bak polisim ha ben.
Tamam abi görüşürüz.
Ha. Bak bana vurdu.
<laughs>
Gel lan polise gel gel gel. Gel gel. Gel lan.
Abi tamam vallahi yok.
Çıkabilir misin?
Çocuksun ha.
Tamam abi hadi görüşürüz.
Bak sen nasıl zengin mi git. Hapse atacağım bir yıl.
Ya.
Oh be, dükkanı kapatayım sonunda.
Bekle bekle.
Allahu Ekber.
Fakir, fakir bekle. Bir şey diyeceğim.
Efendim abi.
<laughs> Fakir, e, açabilir misiniz?
Abi kapıyı mı kıracak? Senin.
Ben bekle fakir.
Git evimde.
Bekle, çarpıttan kapılardı.
Karpuzlar şu an dükkan kapalı, hadi görüşürüz.
Bekle.
Bu senin dükkan. Çıkar mısınız beyefendi?
Et alayım, et alayım.
Ben, ben polisim ha. Çocuğun dükkanı.
Ay lan!
Bırak, ben polisim.
Lan!
Polisim lan ben. Çık lan çocuğun dükkanından.
Aras. Çık Aras abi ya.
Aşkım gel öpeyim.
İstemiyorum abi. Dükkan kapalı, çık.
Ee, yarın sana bir şey yemeğe geleceğim ha.
Birisi sana karışırsa bana söyle, emniyete alırım.
Yemek hazırla.
Tamam. Ya zengin abi, sende kazma varsa bana verir misin ya?
Var.
Ya da kepçe var mı? Ay kürek var mı? Kürek ver bana.
Lan siz kimsiniz?
Sen al bu. Al.
La.
Arkanda.
Şehre suçlular gelmiş.
Verdim.
Oh be. Sonunda sabah oldu sanırım. Ya dün akşam şehre zombiler falan saldırdı. Okçular saldırdı ya. Zor canımı kurtardı. Marketi açmaya gidin. Hı. Hoppala bismillah.
Fakir. Fakir.
Aman ha. Efendim abi.
Bakkal attı mı?
Açık açık abi. Ekmek almaya mı geldin?
He, yok.
Ne almaya geldin?
Ee, et. Et.
Abi dünkü zombi etinden kalma bir şeyler var.
<laughs> Balık yiyeceğim.
Ya dur bari şuradan biraz karpuz dizeyim.
Bir de şundan. Tamam.
Şunu da koyayım.
Bunların tanesi kaç liradır?
Ne aldın abi?
Ekmekti.
Kaç tane?
Ekmek bir lira, bir de e, e, şey
Tamam, iki tane altın parçası.
altın parçasını. Hadi e, ekle fakir. E, şimdi sen
Tamam abi, tamam ya, gidebilirsin. Parayı aldım.
bir şey, bir de şey söyleyeceğim ha.
Hı.
Attan patla yapacağım sana.
Yok istemiyorum abi, ben gelmeyeceğim.
Tamam bekle, öldürme.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Öpüyorum.
Hadi bay. Sapı. Tamam. Oh sonunda. Biraz uyuyayım ya.
Eee kirayı ne zaman vereceksin kardeş?
Lan daha ay başı gelmedi dükkan, iki gündür kaldı.
Bir haftalık kirasını ver bakayım.
Tekrar git. E, tamam abi.
Bak bak polis çağırırım ha buraya.
Bir dakika bir dakika gel buraya.
Hı.
Bana bak.
Hı. Tek bana mı vuracaktın?
<laughs> Hayır dur.
Ne?
Burayı ben kaç gündür aldım? Üç gündür aldım.
Ee,
Ne ara bir hafta oldu? Dolandırıcı mısın kardeşim?
<laughs> tamam tamam şaka yaptım. Ben sandım bir hafta olmuştum.
Gider misin dükkan?
Öyle uyumuşum ben. Hmm. Üç gün uyudum ben.
Ya ben de şurada biraz kestireyim.
Tık tık. Tık tık. Tık tık. Şşt, gidebilir misiniz?
Tık.
Ne oldu lan?
Uyan. Bak.
Ya ne ya ne ya, bir uyutmadın kardeşim ya, ne ya?
Ee, bir tane daha bir şey alacaktım, unutmuşum.
Dayı sen bizim dükkanı sömürmeyi mi düşünüyorsun, kendine dükkan mı açtın ya?
Ee, yok.
Bak gözümün önünde ekmek yiyor bir de. Ha söyle.
Hı, söyleyeyim.
Ne istiyorsun?
Şimdi her şeyi yiyeceğim. <laughs> Evet, çarpıt yiyecek. Ee, var.
Paran var mı? Tamam ver paranı. Al karpuzu git dükkandan. Allah'ım ya bu da her gün geliyor amına.
Ne yapayım? Açım.
Böyle işim var ya.
Açıkım.
Ulan bu nasıl duyuyor?
<laughs> Açıkım.
Kere.
Açık. Al abim. Al fakircim benim. Al blok.
Abi zümrüt bu.
Blok alın.
Yok zümrüt olmaz, zümrüt blok istemiyorum abi ben.
Al blok. Bu da altın blok.
Ya abi blok istemiyorum ben, bloğu ne yapayım?
Al.
Ya abi al.
Sen e, altından ev yaparsın. Ne olmuş?
Yok abi ben odundan yapacağım ha.
Ne ki?
Al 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 al. Sen borç yaptın sonra ödersin bana. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi bay bay.
Bak yazdım ha, ay başında ödeyeceğim.
<laughs> Tamam.
Ödeme seni vuracağım vallahi.
<laughs> Tamam.
Çıkar mıydın kardeşim?
Kırabileceğim şunu. Şunu kıracağım mal Mika ben.
Şimdi kardeş, kardeş bak.
Ya dayı biz
Kardeşim.
şunu kırmaya çalışıyoruz dur ya.
Tamam ben de yardım edeyim.
Nam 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 nam.
Öküz gitti ortaya altın koydu.
Onu yiyecektim. Hadi yedim.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Dükkan kapandı kardeşim, hadi görüşürüz.
Kardeşim sen o, odun mu istemiştin arasında?
Evet.
Kardeşim şimdi atıyorum.
Ne yapacağım abi? Kaç tane o?
altmış dört tane.
Ya bak bir de beni kandırıyor bak.
Alıyorum alıyorum al. Al. Al.
Nerede lan? Aa.
İyilik yaptık öldük. <laughs>
Zengin Arda Bey'i öldürdü. Kavga etmeyin ya.
Ayıp ayıp.
Aras senin bank Aras abi senin bankan yok mu?
<laughs>
Gitsene bankanda çalış ya.
Gel sana bo borç vereceğim.
Yok ben borç istemiyorum. Borcu sonra verirsin, hadi git.
Al sana
Hadi hadi herkes evine, hadi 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 iyi geceler, hadi gidin uyuyun.
Ee, kardeşim denetime geldik.
Dükkan kapandı.
Denetime geldik lan polisim lan.
Ya sik. Ya iki günde bir denetime gelinmez, hadi görüşürüz.
Bakalım. Yine sen bir şey satmamışsın yani.
Hadi görüşürüz.
Terbiyesiz.
Aa zombi! Ölüyorum, yardım edin.
Lan çocuktan dayak yiyor ya.
Yardım.
Aa, aa, aa.
Çocuk fakir
Çocuklar dayak yiyemez.
Ben de çocuğum abi.
fakir.
Al sana. Öldür.
Öldü.
Bir daha vurma fakire.
Hadi gidin evinize abi, ben iyi geceler yarın.
Allah rahatlık versin kardeşim.
Sana da abi. Hadi görüşürüz zengin abi.
Bay bay.
Oh, hadi git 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 evine git. Siz gidin de ben akşam sizin evinizi soyarım.
Gidiyorum.
Öküz. Ya şunu da koyayım. Evin altına salak bir de bana kürek verdi. Kendi evini kırmaya gidiyor oğlum.
Ya ben ya.
Zenginin evine az kalmış. Öküzün sesi buraya kadar geliyor.
Yum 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 yum.
Aha geldik sanırım. Tünel kazayım da evinin altına.
Ne oldu? Yemek yiyeyim ya. Çok acıktım ya. Oh, çok yorgunum ama.
Salak uyandı lan.
Bakayım şu elmaslara kaç tane olmuş. Bakalım.
Ya dayı uyu ya işte, Allah Allah ya.
Ne ne oluyor? Hep konuşuyor. Ne yapıyorsun?
Lan yanlış yere çıkmışım ben.
Oh, ne oluyor?
Ula bu uyur gezer ya. Yatağına gidiyor. Oğlum bu salak uyur gezer lan. Bu zenginde sıkıntı var vallahi ben diyorum ya. Ben şu elmasları çalayım da. Ya bir de dışarıda alan zombiler mombiler var ya.
Hayırdır? Benim evimi bastı. Koşun. Yetişin komşular.
<laughs>
Deliyorum yardım.
Lan.
Öldürdüm.
Çupana Marat deliyor.
Çabuk çabuk kırıp kaçmam lazım, benim eve gelecek ya.
Bakayım şu fakire ya.
Bakın.
Şşt, ne oldu?
Oğlum.
Ay
Lan ben ölüyordum lan. Ben ölüyordum. Ölüyordum.
Oh. Açlıktan öleceğim, eve gideyim.
Lan burası niye kırılmış? Hmm, bakayım buraya.
Allah'ım.
Ulan zombi yetişin.
Bakayım.
Bir sürü zombi var burada. Aras koş.
Aa, burası neresi?
Aras zengin koş. Öldürüyorlar beni.
Oğlum bunlar kavga ediyor sanırım ya.
Kardeşim. Geleyim şuraya bakayım ya, boru mu patladı acaba?
İnşallah.
Fakir koş koş kardeşim.
Efendim ne oldu?
Zombiler şehri bastı, koş.
Dur kardeşim, yemeğimi yiyip geliyorum.
What? Yetti.
Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Uçun abi geliyor.
Allah Allah fakir Allah.
<laughs>
Fakir Allah ekber dedim patladı.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen?
Çok mutluyum.
Niye? Ne oldu abi?
Kazanacağım yeter.
Tam başla. Oh be. Zengin evinden bir sürü eşya çaldım. Oh, şimdi benim bir yerden kasa almam lazım.
Ne diyeceğim fakir neredesin?
Selamünaleyküm kardeşim, kasa ister miydin?
Evet abi ya, kasa lazım bana. Kasa verir misin?
Gel gel.
Fakir.
Sana benim evimde yemek.
Aa, ne oldu lan? Hayır! Evim! Evim gitti.
Bekle, evini tamir ediyorum.
Hayır ben edeceğim. Bırak. Bırak beni.
Ha?
Bana odun getirin.
Sen, sana odun verdik ya kardeş.
Kırdım.
Of ya. Evimi ne yaptınız?
Creeper yaptı, biz mi yaptık?
Ya kim bu altınları koydu? Ben altın ev sevmiyorum.
Niye? Ben koydum. Sorun yok. Fakir şeylerin burada kalmış.
Of ya.
Fakir sana yeni ev yaparız ya, sıkıntı etme.
Abi ya burası benim tek evimdi ya.
Ben sana ev al, ev alacağım.
Yok istemiyorum.
Gel istersen benim evimde kal, benim evim daha güzel.
Fakir benim evimde.
Yok abi ben evimi tamir ederim.
Fakir. Ee, benim evimde yatamak ister misin?
Efendim abi. Hayır istemem abi. Ben kimsenin evinde kalmayı sevmiyorum.
Niye? Benim ama bir sürü elması var.
Fakir, ben sana verdiğim odunlarla yapsana.
Yaparak ya, bekle.
Şu altınları kır.
Ya şu altınları kırmama yardım edin ya.
Niye? Kırma. Ama ben boşuna koydum. Bunlara para gidiyor ama.
Ya gitsin para, bana ne ya.
Ben bunları nereden alıyorum biliyor musun?
Ben böyle sevmiyorum.
Elon Musk'un yanında abi.
Bana ne?
Yok ya. Şeyden elmas katarak alıyorum.
Aa.
Aferin.
Orası kırıldı. Oraya yapın. Düzeltin.
Altın koydum oraya.
Ay ya of. Şimdi evi hemen yapacağım. Hop hop.
Hayır fakir yapma.
Gel gel gel. Aras gel, Aras gel.
Hı.
Acıktım fakir. Fakir. Fakir yemek istiyor musun?
Yok abi, ben yedim. Evi biraz daha büyüteceğim. Çıkar mısın oradan? Ama odun yetmeyecek sanırım.
Ben sana odun getiririm.
Olur, teşekkürler.
Ben de.
Evimin çatısından odun sök.
Sana bir şey diyebilir miyim? Sana bir şey diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Ee, sen kimsenin evinde yaşamadın mı?
Yaşamayı sevmiyorum.
Niye ki?
Öyle.
Artık e, kendini misafir eder, konuşurlar evde.
Sana masada vereyim mi kardeşim?
Hayır.
Hem hem de hem de odun.
Herkes, herkes gider, e, arkadaşıyla konuşur evde. Niye konuşur?
Ben sevmiyorum.
Hı.
Al sana koltukta koydum.
Benim
Ya.
İstersen koltukta yat.
Camım da kırıldı ya.
cam değil ki bu. Ben camda
Benim camım böyle.
Ben böyle cam bekle.
Ben sana yatak da yapıyorum kardeşim.
Al, al bak.
Aa!
Cam.
Bu ne?
Cam.
Bu nasıl cam?
E böyle bakacaksın.
Kardeşim ben sana yatak da yaptım. Aa.
<laughs>
Teşekkürler abiler. Keşke iyi ki sizin gibi abilerimin var.
Ya abilere bakma, onlar çok tabiyetsiz.
Aa, benim kapım.
Kapım bende.
Hmm.
Heh, oh sonunda.
Bak.
Kapılar çünkü çok pahalı.
Buraya da mattan yapalım kardeşim.
Dükkanıma bir şey olmuş mu ya?
Yok.
Bakayım yok.
Fakir. E,
Abi sana kirayı da vereceğim ha.
kira.
Yok verme kardeşim, istemiyorum.
Fakir o kadar şey yapıyoruz. İstemiyoruz senden. Şey.
Kral adamsınız.
Evet ya abilerimiz senden para.
Fakir şimdi sana gerçek yatak koyacağım. Evimdeki yatağı kıracağım.
Yok abi istemiyor.
Aras git evinden yatak getir lan, senin iki tane yatağın var. Bir tanesini kır getir lan.
Bir tane var tek. Ben fakir.
Yalan atma lan, ben senin evine gidiyorum.
Ya yok yok. Al bir tane yatak.
Aa, bu ne?
Tamam ben üst kattan bulurum.
Burayı kim elmas yaptı?
Ya şey olmaz.
Ben elmas sevmiyorum abi ya. Odun ev daha güzel.
Hayır ya. O demek de creeper'lar patladı.
Ben şimdi bir tane köylünün evine gidip gaz...
Aa, benim elmasları çaldığım yer açık kalmış. Şurayı hemen kapatayım.
Fakir ben
Ben fakir için gidiyorum, köy, köylülerin bir tane yatağını kıracağım.
ben de.
Evi alt üst edeceğim.
Ya zengin abi.
Hı.
Zengin abi bakar mısın?
Bakabilirim.
Bunu benden kaç paraya alırsın bak.
Ne?
Bak bu.
Oo.
Yatak.
elli dolar. Bak vereyim.
Al bak, bir de bu da onun şeyi.
Hmm.
Ne kadar verirsin abi?
Bekle. Göstereyim. Al bunları.
Oha oha oha, ne yaptın abi?
Al benden bunlar senin borcun bunları.
Ha bir de senin bana borcun vardı değil mi?
He?
Teşekkürler abi.
Ben şimdi senin yatağını getirdim kardeşim.
Ben seni çok seviyorum.
Abi nereden çaldın?
Yok yok çalmadım. Köylüden aldım.
Abi yatağı sanki biraz kötü yere koydun ya.
Niye ki?
Hayır, oraya ben elmas yapacaktım ama.
Elmas istemiyorum.
Niye?
Odun ev istiyorum.
O da ev kırılır ama fakir ya, anlamıyor musun?
Tam tek yeri yapın odun. Ay yeri tek elmas yapın.
Evet işte onu diyorum.
E bir de e, e, fakire odun getirin. O o e, toprak yerleri yapsın, odun olsun her yer.
Oh be, sonunda evim inşallah üşümez.
Hükümetsin.
Üşümez üşümez, bir de senin şöminen var.
Ay benim evimi kim patlattı biliyor musunuz?
Kim?
Creeper.
Creeper Creeper. Hani o Allahu Ekber diye patlatıyor ya.
Ha, o evet o.
Müslüman var ya o.
He o mu?
Ha, ba, e, benim evim.
Arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız beğeni ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Üçüncü bölüm yarın gelecek. Bay bay.